Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncusu Kerem Bürsin'den ve Hande Erçel'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve bildiğiniz üzere Atatürk Havalimanı'nda çekimler dün itibariyle başladı ve hala devam ediyor. Nasıl sahnelerin bizi beklediğini ise hala bilmiyoruz. Setten bir açıklama gelirse anında sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen kareler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.